Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şu an bize bir takipçimiz ulaştı. Mail yoluyla geldik. Mail attı bize. Bir köyde.
Bismillah başladık.
Bu ne abi şimdi? Bak daha <clears throat> kayda girdiğimizdeki gelen sesleri bakın arkadaşlar.
Başladık abi. Gireceğimiz ev aslında bu değil, değil mi?
Yok yok bu değil. Şu az ilerideki şu eski bir ev var ya.
Şu.
Şurada bir olay yaşanmış. Yani şimdi biraz sonra oraya gireceğiz. Oğlum bu ses ne ya?
Baykuş olabilir mi abi? Baykuş büyük ihtimalle. Çünkü gece saati.
Arkadaşlar bu sesi bilen varsa bize yorum kısmını anlatabilir. Şimdi hemen burada şey yapacağım. Olayı içeride anlatacağım. <clears throat> Bize takipçimiz mail yoluyla ulaştı. Şimdi eve girelim. Eve girelim. Orada ben size olayı anlatacağım. Çok ilginç ses aga.
Hala ötüyor abi.
Çok soğuk abi.
Köye baksana abi.
Köy çok şey. Böyle tarihi bir yapısı var ha köy.
Çok sessiz sakin değil mi ev ya? Baksana.
Şuraya baksana ya, nasıl bir yer oldu burası. Olayın yaşandığı yer burası arkadaşlar. Burada bir kızın cinnet geçirmeye bir olayı var. Yani cinlerin eve sahiplendiği söyleniyor. Girelim. Bakalım başımıza bir olaylar gelecek mi?
Hadi girelim abi.
Fark ettiğiniz bir olay varsa mutlaka bize yorum yazın, paylaşın arkadaşlar. Dikkat et.
Tamamdır abi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum bunlar ne ya? Gel gel.
Aman abi dikkat et. Bunlar ne abi?
Ulan şey zannettim ha.
Bunlar ne abi? Acaba büyü falan kullanılıyor mu?
Bunlar
Bilen varsa bir yoruma yazsın. Hani biz de öğrenelim. Hani ben bilmiyorum açıkçası.
eski insanlar bunlar herhalde
Tütsü gibi bir şey olarak ne yapıyorlar?
çay mı yapıyorlar, bir şey yapıyorlar. Biz bilmiyoruz arkadaşlar. Bunu bilen varsa bir çekti mi o?
Evet çektim abi.
Bunu bilen varsa yorum yazın.
Aman aman abi.
Çok gerçekten çok acayip bir yer ya. Şimdi ben geçeceğim bu tarafa.
Tamam abi, sana kamerayı vereyim ben çıkınca.
Tamam.
Sen geç.
Bakalım burada başka şeyler var mı?
O ne bu, tel mi?
Bu şey herhalde ya. Etrafı sarıyorlar ya. Çitler değil mi?
Işığı açayım. Aynen çitteli. Doğru abi.
<clears throat> Oğlum ne oluyor lan?
Ses duydun mu abi yani?
Bir ses duydum ya. Ama rüzgar diyor ki.
Ama tak tak da geldi abi.
Rüzgar yok. Ama bir ses duyduk. Çıkalım bence.
Çıkalım abi yukarı.
Ben çıkınca kamerayı ben alırım senden.
Ha, tamamdır abi, vereceğim.
Bastığımız yerlere dikkat edin de. Çökerse ayva yeriz ya.
Ah!
Dur. Bir dakika. Şuraya çıkınca mı alayım ben?
Sen çık abi, ben şuraya geleceğim. Oradan alırım senden kamerayı. Sana veririm kamerayı, yanlış konuştum.
Allah. Oha.
Nereden geldi?
Oha diyorum bak, oha. Düşen neydi o ya? Yuh. Lan ne bu?
Bu nereden geldi abi? Bu orak değil mi?
Abi bu ne ya? Bak buraya çıktığımda abi daha girişte başladık. Sesler duymaya başladık. Ulan kapı içeriye girdik. Merdivenden çıktım, bir şeyler düştü ya. Abi gireceğiz bu sefer.
Gir abi gir.
Şurası. Bak şuraya bak. Terlik ayakkabı ters dönmüş ya. Bayağı bir karanlık sonuçta. Bismillahirrahmanirrahim. Burada kapı var. İçeri giriyorum ben. Dikkat et.
Sıkıntı yok abi.
Of. Atmosfere bak, atmosfere. Ne alaka? Bunlar tuzak mı acaba ya? Ne, lan ne tuzağı oğlum? Şu poşet, şuraya bakayım mı? Şurada bir poşet var, siyah poşet. Yani en azından burada bir şey varsa şey yaparız ya.
Aynen abi, bak bak.
Aha. Burada da baston var lan.
Her yerde baston var abi.
Oğlum bu evde ne yaşanmış böyle ya? Olayı biraz sonra anlatacağım arkadaşlar size. Bakalım mı?
Bak abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Oha.
Ne o?
Kan mıydı o? Yani.
Bu şey yok, kavanoz kapağı galiba ya.
Küflenmiş mi buraya ya?
Küf küf küf.
Oo.
Çatıdan falan yağmur aktıysa abi oraya.
Aynen olabilir. Kim bilir kaç senesinden kalma bu.
Şuraya bakalım, buralarda bir şey var mı?
Bu ne abi, ne alaka?
Bu şey değil mi?
İnek can değil mi bu?
Koyunlar falan takılıyor galiba. Kuzular, koyunlar mı takılıyor?
Ne, tamam da ne alaka? Burada ne alaka?
Bir de şey ya.
Burada iş ne?
Sanki bize var böyle bir şey hazırlanmış gibi ya. Böyle yani girdiğinizden beri ses mi?
Tıkırtı geldi abi. Tıkırtı geldi de.
Köpekler avlıyor.
Abi istersen yavaşla hikayeye başla.
Başlayacağım. Şurasını bir biraz gösterelim.
Tamam abi, tamam. Sıkıntı yok.
Şey, burada çok şey gibi, çökük gibi ya. Bak bak kıyafetlere bak.
Bunlar bayan kıyafeti abi.
Allah. Zaten buradaki yaşanan olay bir kızın yaşadığı olay. Yani anneannesi ve dedesi öldükten sonra cinnet geçirme. Bismillahirrahmanirrahim. Cinnet geçirme bir olayı oldu. Anlatacağım ben şimdi. Arkada şey var mı? Eskiden kullanılan soba boruları falan var galiba ya. Banyoda kullanılan soba.
Bunlar eski abi ya.
Oğlum sesler geliyor.
Sesler geliyor ya.
Bak sana yemin ediyorum var. Başladığımızdan beri bir
İlk kuş sesi.
köpek sesi geliyor.
Köpek sesi, kuş sesi. İçeri girerken kapıdan bir ses geldi tak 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 diye. O sesler hala geliyor.
Hacı. Yok yok şey yapmayalım. Moralimizi bozmaya gerek yok. Burada bir kapı var. Bir yere çıkıyor mu acaba burası ya? Bakayım mı?
Bir bak abi. Bak bak abi, aç aç.
Oğlum her yerde bir poşetler var.
Onun için ne var abi?
Bakacağım ya. Oha. Yuh.
Ne var? Böcekler mi çıktı abi içinden?
Baksana içine. Bak bak bak. Ulan var ya kurt zannettim yemin ediyorum ha.
O ne abi?
Buğday mı acaba? Baksana açtım ya poşeti. Kurt gibi kurt. Sanki böyle bir şey sarılmış gibi.
Döksene bir abi yere.
Döken mi? Alayım mı?
Bir dök bakalım. Eline alabiliyorsun, eline al bir bak.
Bir şey olmaz ama.
Yani Allah'ın izniyle bir şey olmaz. Bunlar ne ya?
Çok pis koktu.
Ay.
Fazla hani bir şey başımıza gelmez değil mi? Bilmiyorum yani. Dokunuyoruz ama.
Aç aç abi aç.
Şey yapayım mı? Takayım mı?
Tak yerine. Allah Allah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Açılmıyor oğlum. Girdi. Aa, girdi lan. Nasıl açılıyor ki bu? Zorlayalım mı önce? Açılmıyor ki.
Şu odaya bakalım bence. Kapı açılmıyor.
Orada ne var abi?
O sandık var. Ana sandığa baksana. Anam sandığa bak. Yemin ediyorum var ya ulan tarih eser gibi ha. Oğlum tarih eser mi acaba bu?
Bilmiyorum abi.
Kim bilir kaç senelik. Bak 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 bak.
Ses geliyor abi.
Hep bir şey dokunmuş sesler geliyor ha.
Burada abi ses geliyor.
Ya git buradan ya.
Duydun sen sesi?
Duydum abi. Bak sandığa dokundu.
Dön abi. Örümcek ağası, örümcek ağası yapmıştı.
Nerede?
Tamam aldım abi. Ses duydun mu sen az önce tak tak diye?
Duydum. Sandığa dokundu.
Bak.
Hala sesler geliyor. Ulan olayı başlayacağım biraz sonra.
İstersen içeride başladı abi bana.
Sandığa dokunduğunda bu olay gerçek. Yani bir yere dokunma bir şeyler olmaya başlıyor. O sandığa sonra bakacağız.
Bir dakika.
Şu odada çok eski ev lan.
Biri geçti camın oradan.
Ha?
Biri geçti, yemin ederim çektim.
Vallahi mı?
Çektim bak, izlersin kayıtlarda.
Oğlum çok ilginç bir yer burası ha. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi anlatalım ya, bir an önce çıkalım buradan ya.
Takipçimiz bize mutlaka dua edin. Yani biz o heyecanla belki dua yani dua okumaya çalışıyoruz ama ambiyans çok gerçekten çok farklı.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
O şey.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi.
Ne oluyor abi?
Lan lan şşş, bir dakika dur, dur.
Kim var orada?
Ben tırsmaya başladım ama. Bak harbiden tırsmaya başladım ama. İnşallah başımız.
Bak sesler geliyor abi.
Abi sıkıntı oluyor. Bak bir yere şuraya gireceğim.
Abi anlat. Abi. Abi.
Oğlum ne yapacağız? Nereye gideceğiz lan?
Abi gir içeri gir abi. İçeri gir gir gir. Abi dur dur. Abi burada 36 yazıyor.
Ne? Nerede?
96 36 abi ne bu?
Sayılar ne oluyordu?
Arkadaşlar bilen varsa yazsın.
Bu mesela şey olabilir mi?
Tüylerim şu an diken diken.
Hani şaşırtmaca. Manrayım. Abi başım ağrıdı.
Abi köpekler de başladı. Abi gir içeri, içeride abi. Gir içeri abi. Kapat kapat.
Şey rakamı göster bir daha.
Arkadaşlar 36 mı 96 mı bunu tam anlayamadık.
90.
Gir abi içeri. Kapat abi kapıyı.
Kapıyı kapat. Oğlum burada ne var?
Abi. Abi.
Oo. Abi. Oğlum elim ayağım titriyor lan.
Bak sana yemin ediyorum var ya. Bak şu ev çok sıkıntılı.
Of.
Anlatıp çıkalım mı?
Abi anlat hemen çıkalım ya.
Arkadaşlar buradaki olay çok bir şey. Şöyle söyleyeyim, bir takipçimiz bize ulaştı, mail attı. Burada yaşanan olay şu şekilde. Bir kız çocuğun başına gelen bir olay.
Abi. Bir baksın bakalım abi ya.
Anlatmam izin vermiyor ya. Dur dur. Bismillahirrahmanirrahim. Bakıyoruz mu?
Bak abi bak bak bak.
Burada da bir oda var. Buradan mı ses geldi acaba ya?
Burada mı anlatalım abi?
Değil mi? Buradan mı ses geldi?
Bir bakalım abi bakalım. Deneyeceğim hani.
Oh, uf, uf. Lan içeri bak. Şuraya bak, şuraya. Lan. Oğlum ne olmuş buraya ya?
Parlak ışıkları ışığı açıyorum abi biraz.
Oh, oh, oh.
Acaba burada yaşayanlar ne zaman yaşadı hani? Tam tarih ya şuna bakarsak eğer. Bu çok... Abi ne oluyor ya?
Olayı anlatmama izin vermiyor. Bak her bir yere girdiğimizde şimdi şöyle söyleyeyim. Buranın tarihi anladığım kadarıyla şey çok eskilere dayanık. Yani
Ne oluyor abi?
lan bu ne? Oğlum.
Oh çok çok abi.
Şey dua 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 dua. Dua dua kaldı bak unuttum şu an ne yapacağımı unuttum. Yemin ediyorum unuttum ya.
Ah. Çok pis koktu bu. Oh. Aman, aman abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi anlat bir an önce çıkalım ya hiç.
Kul huvallahu Allah samet
Abi anlat anlat abi, abi anlat abi.
Burada yaşanan olay şu şekilde. Kızın dedesi ve anneannesi vefat ediyor. Vefat ettikten sonra burada tek başına yaşamaya başlıyor. Yani eşyalar meşyalar duruyor ama hiçbir şekilde dokunmuyor. Yani sonradan toparlarım diye düşüncesine gidiyor. Ama sonradan kızın başına gelen olay.
Ya.
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ne var orada?
Abi. Burada da
Lan. Lan alt geçit mi orası? Altın var mı? Oğlum altta da oda var. Oğlum çok ilginç bir yer lan burası. Bir şey yapsana.
abi zoom yaptım az önce bir yakınlaştırdım.
İstersen şurayı bir göstersene oğlum. Oğlum alt mutfak mı?
Abi sesler geliyor ya.
Of.
Nereden geliyor ki ya?
Çıkartacağım, bakacağım şimdi ya.
Dur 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 abi dur dur.
İzin vermiyor ki abi.
Olayı anlatamıyorum arkadaşlar. Bak yani kız dedesi annesi vefat ettikten sonra tek başına kaldığı için işte farklı farklı rüyalar görmeye başlıyor. Yani böyle siyah silüetler olsun. Nasıl diyeyim, köpek sesleri, işte siyah köpekleri görmesi olsun, böyle bir acayip rüyalar görmeye başlıyor. Bu kaldığı köyde halka bunu söylüyor. Halka bunu söylüyor ve halk buna inanmıyor. İşte sonra kız artık hepsi üst üste gelmeye başlıyor. Yani buradaki cinler evi komple sarmış durumda. Yani zaten girdiğimizden beri sesler çok farklı farklı sesler geliyor. Köpek avlamalar olsun.
Ya kapının arkasındaki şey siyah ferece korkuttu beni.
Nerede?
Bakar mısın abi kapının arkasına? Oha.
Of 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 of. Çek abi, çek çek çek.
Of, her taraf örümcek abi burada.
Şuraya bak ya. Oğlum buraya örümcekler sarmış.
Of.
Of, bana bir fenalık geliyor.
Bu ne ses abi ya?
Başım ağrıyor. Nasıl anlatacağız abi olayı ya?
Abi bu çayın içi hala dolu. Bir açsana, kullanılmış mı? Hiç daha kullanılmamış galiba, nasip olmamış. Çay abi.
Markayı göstermeyecek gibi. Şöyle. Artık nasıl bir şeyse. Çay herhalde bu ya. Çay. Şuraya nerede aldın?
Şuradaydı abi.
Oldu. Yere bırakalım. Bismillah, bismillahirrahmanirrahim ya.
Ya ne oluyor ya?
Abi kilitlendik mi burada yoksa?
Abi camdan da gösteremiyorum ki, yansıma yapıyor. Abi anlat, bir an önce çıkalım ya.
Kız cinnet geçirme olayı oluyor. Yani cinlerin gördükleri söyleniyor. Kız bunalıma giriyor ve kimse bunu paylaştığında kız artık şey yapmıyor. Kimse derdini anlatmak için.
Abi sesler geliyor hala.
Ama olayı anlatmam lazım abi.
Ya kim var orada?
Dua, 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 dua.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir buradan ses geliyor, bir buradan ses geliyor. Ben bunu takip...
Abi. Baba baba bak, gördün mü?
Nerede? Nerede?
Abi dışarıda şu şey.
Bakalım mı? Bakayım mı?
Bak abi, kimse var mı etraf?
Abi çıkamıyorum ki.
Şşş, hop hop hop. Bu ne be? Geldiğimiz bu var mıydı ya? Abi dua et, dua et, dua et.
Bu ne abi?
Kaç kaç. Kahretmesin ya.
Abi yoktu. Abi yoktu, çıkarken yoktu abi böyle bir şey.
Biz girdiğimizde yoktu orada ya. Neydi o? Siyah bir şey değil mi?
Abi siyah.
Ben kafayı yiyeceğim ha.
Vücudum diken diken oldu abi.
Baksana bak bak.
Ya.
Olayı rahatsız etmek değil. Buradaki olayı yansıtıp anlatmak gitmek. Amacımız rahatsız etmek değil. Yani define bulmak değil. Çalıp çıkmak değil. Buradaki olayı anlatıp çekip gideceğiz yani.
Amacımız size rahatsızlık vermek değil.
Çünkü bunu insanlara anlatmamız gerekiyor.
Oh!
Yok abi burası tehlikeli bir şey ha.
Abi çıkalım ya.
Konuyu anlatma nasıl yapacağız?
Abi çok çabuk bir şekilde anlat gidelim artık abi.
Kız bunu dediğim gibi cinnet geçiriyor. Yani köy halkı buna inanmıyor. Kız varlıkları gördüğünü söyleyip yani bir şekilde ölüyor yani, tamam mı? Ve sonra kız öldükten sonra cenazesi zaten pek ailesi falan yokmuş. Zaten bunalıma giriyor. Sonra köy halkının bu evden sesler duyduğu ve siyah silüetler gördüğü söyleniyor.
Ya. Abi o çandan mı çıktı o ses? Baba sallanıyor abi, sallanıyor.
Çıkma çıkma çıkma. Çıkma çıkma çıkma. Bir dakika dur dur dur.
Abi. Bak abi bak bak bak.
Baksana var ya. Abi burada bir şey var ha. Kesin bir şey var burada. Büyü olmuş olabilir mi buralarda? Var mıdır acaba?
Abi girişte mısır püskülü gördük.
Bir sürü baston gördük.
Baston vardı. Abi baba bak ha. Abi ya.
Lan! Çıkamayacağız galiba. Buradan çıkış yok ki başka. Buradan çıkış var mı? Bakalım buraya.
Abi anlat. Bir an önce anlat gidelim.
Şurada 2 dakika şuradan kapıyı kapatmam lazım ben.
Çabuk abi gir içeri. Abi içeri gir abi.
Kapat.
Anlat abi. Ya.
Kapatmıyor ya.
Tamam tamam abi, anlat hemen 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 abi hemen. Abi anlat hemen gidelim.
Kız ölüyor ve köy halkı
Ya.
sonradan zaten buradan sesler duymaya başladıkları söyleniyor. Yani siyah silüetler gördükleri söyleniyor.
Biz tam ezan okunduktan sonra mı girdik abi buraya?
Hakikaten de doğruymuş o. Ha?
Ezan okunduktan sonra mı girdik?
Ezan okunduktan sonra zaten başladığımızda sesler olmaya başladı. Of, bir dakika şeyi toparlıyorum hemen. Kız öldükten sonra baba nereden çıktı ya?
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Kilitlendik burada.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak ben sana söyleyeyim, yemin ediyorum kilitlendik burada. Nasıl çıkacağız biz buradan? Çıkma. Abi.
Abi kimse de yok. Gel abi sen de. Aman abi dikkat et.
Koca bir şey. Orada kırmızı bir şey parlıyor.
Nerede abi?
Şurada. Kırmızı bir şey parlıyor.
Gel gel abi dışarıdan at gel.
Oğlum biz kafayı mı yedik lan?
Gel dışarıdan at abi.
Çıkalım bence buradan ya.
Gel abi.
Oğlum salmıyorlar lan.
Gel abi gel abi gel.
Bunu yerine koyacağız mı?
Bırak bırak gel abi gel.
Çekil şunu bana.
Gel abi gel. Gel abi gel, sesler geliyor abi gel. Gel abi arabanın yanına gidelim.
Hakikaten takipçinin bahsettiği yer gibi ya. Ben hayatımda bu bizim kaçıncı çekimimiz? 5 olması lazım.
Bu 5 oldu abi evet.
5. çekimimiz.
Yani fragmanı saymazsak 4, eğer fragmanı sayarsak 5.
Aynen 5. çekimimiz. Bu bizim yani yeni tecrübemiz oluyor. Buradan takipçilerde desteklerinden dolayı gerçekten çok teşekkür ediyorum ama biz ilk defa böyle bir şey karşılaştığımız için hani ilk vakamız olmuştu ama biz hakikaten o korkudan o yere girememiştik. Bir daha şey olursa mesela girmek istiyoruz ama bu olaydan sonra hakikaten
Aa, ışığı gördün mü abi?
yanıp sönüyor değil mi? Lan köpek avlıyor ya. Köpek neden avlıyor?
Kapatalım mı abi?
Bu onların varlıkları gördüğü söyleniyor, doğru mu?
Abi. Evet.
Arkadaşlar bize o şekilde yorum yapın. Hayvanların kedi köpek olsun ya da başka varlıklar varsa gördükleri söyleniyor. Bunlar zaten doğru. Bize bu şekilde yorumları gönderin. Bekliyoruz. Bence şuradan bir uzaklaşalım biz ya. Burası çok tehlikeli.
Gel abi gidelim. Kapatıyorum artık ben kaydı abi.
Şuradan hemen kapanış veriyorum.
Tamam ver abi kapanışı.
Lamba sönüyor. İçeri giriyoruz. Kuşlar muşlar. Kimse artık bilmiyorum ha.
Kız cinnet geçirdikten sonra buradaki köy halkı rahatsız olmaya başlıyor.
Anlat abi, sen devam et.
Evi görüyorsunuz. Ev öyle bir eski ki içeride çok berbat bir koku da vardı ya. Oğlum biz bir şey bulaşmış olmuyor mu? Bak o poşetleri oynattıktan sonra
Abi bilmiyorum. Bilmiyorum bilsem.
o sandık neydi öyle ya? O sandık bence var ya. Arkadaşlar biz olayı burada kapanış vereceğiz. Olayın açıklama kısmına videomuzun altında paylaşacağız. Burada dikkatinizi çeken bir olay varsa ya da bizim kaçırdığımız bir olay varsa mutlaka bizimle paylaşın. Biz sizden bunları bekliyoruz çünkü bizim görmediğimiz olaylar vardır. Tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bizim çok geçirdiğimiz bir vakalı bir olay. Şu an ben tırsıyorum abi. Bence yayını keselim burada.
Göstermiyor ki. Abi bak, duman çıkıyor evin üstünden.
Nerede?
Bak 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 bak. Duman çıkıyor.
Bak var ya.
Abi göremediğimiz, çözemediğimiz olaylar varsa arkadaşlar yazarsınız.
Mutlaka paylaşın arkadaşlar.
Kendinize bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.